Tuzla Oto Ekspertiz'den herkese iyi günler. Arkadaşlar, bugün ilginç bir aracımız merkezimize geldi. Aracımızın kilometresi şuradan da gösteriyorum. Henüz 26 kilometrede, sıfır sayılır. Sıfır araç. Müşterimize neden ekspertiz yaptığını sormak istiyorum. Hoş geldiniz. Hayırlı olsun Nevzat Bey aracınız.
Hoş bulduk, hoş bulduk.
Neden ekspertiz yapma gereği duydunuz Nevzat Bey? Aracınız sıfır.
Yani her ne kadar sıfır araç almış olsak da insanın kafasında ister istemez bazı soru işaretleri oluyor. Şimdi yolda gelirken yok işte gemide arabalar birbirine sürttü, indirirken bindirirken bir takım sıkıntılar olabilir diye kafamda hep vardı, yani mutlaka ekspertize götürüp göstermem gerekiyor. Çünkü öteki türlü zaman zaman duyduğumuz olmuştur. Adam bir sene iki sene sonra araba sattığı zaman karşısına sürpriz şeyler çıkabiliyor.
Evet. Sizi tebrik ediyorum. Gerçekten bilinçli bir tüketicisiniz. Bu davranışınız gerçekten örnek, takdire şayan.
Eyvallah.
Hayırlı olsun aracınız. Peki bize nasıl ulaştınız? Nasıl bizi buldunuz?
Şimdi ben Gebze'de oturuyorum zaten. Sizin yeriniz de Tuzla'da. Şimdi araştırdım. Öyle yorumları falan da okurum ben. İşini en güzel yapan, yani halkın teveccühü nasıl diye. Güzel dönütler görünce kafam rahat bir şekilde size ulaştım. Siz de zaten yardımcı oldunuz. Farklı olduğunuzu ben de burada hissettim zaten.
Teşekkür ederim. Peki bu sıfır araç alacaklara bir mesajınız var mı? Veya ikinci el araç alacaklara?
Yani mutlaka kaporta ekspertizi yaptırsınlar. Sıfır araç olsa bile. Diğerlerine gerek yok. Mekanik zaten garantisi oluyor ama mutlaka kaporta yaptırsınlar. Kafalar rahat olur. Belki ceplerinden 3-5 çıkacak ama kafalar rahat olur.
Peki biz teşekkür ederiz. Tekrar kilometremizi gösteriyoruz. Arkadaşlar, aracımız 26 kilometrede. Sıfır araç. Boya kontrollerini yaptık. Herhangi bir boya değişen olmadı ama şurada bir ezik varmış. Bunu Nevzat Bey görmemiş veya bayda uyarılmamış. Bu da nazarlık olaraktan böyle burayı tespit ettik. Herhangi bir boya değişen olmuyor ama boya değişenli olan araçlara da karşılaştığımız oluyor. Sizleri de yeni araçlarınızda, ikinci el araçlarınızda merkezimize bekliyoruz. Herkese sağlıklı günler diliyoruz. Kalın sağlıcakla.